Kaynaklarımızın bir sonraki öğreneceğimiz konusu madenlerimiz. Daha önce ormanlarımızdan bahsetmiştik biliyorsunuz. Maden diğer bir adıyla yeraltı kaynağı doğal bir kaynaktır. Görmüş olduğunuz gibi toprağın altında farklı şekilde bulunabilir. Ekonomik değeri olan yer altından çıkartılan var olan maddelere maden adı verilir. Madenle ilgili bilmeniz gereken üç kavram var. Birincisi cevher. Bu cevher toprağın altında bulunduğu için maden taş ve toprakla karışık bir şekilde bulunması haline verilen isim. Tenör, saflık derecesi, ayarı diye düşünebilirsiniz. Yani madenin kalitesi aklınıza gelmeli. Rezerv deyince de toprağın altında o madenden ne kadar var? Miktar olarak ne kadar bulunmakta? Bu sebeple rezervi ne kadardır denilmekte. Bir madeni işletebilmek adına mutlaka bir kere deposunda çok olması lazım. Rezervinin yüksek olması gerekiyor. İkinci olarak kalitesinin yani saflık derecesinin, ayarının, tenörünün yüksek olması lazım. Ulaşımın kolay olması gerekiyor. Çıkartılacak ve işlenecek yere gidene kadar ulaşım sıkıntısı çekilmemeli. Mutlaka alanında uzman personele ihtiyacınız var, nitelikli elemana. Ve bununla ilgili bu madeni çıkartacak makinenin bulunması lazım. Son olarak da para olmadan hiçbir şey olmadığı gibi sermaye gerekiyor bir madeni işletebilmek adına. Görmüş olduğunuz Türkiye haritasında Türkiye'de çıkartılan madenler gösterilmiş. Biz görmüş olduğunuz gibi şanslı bir ülkeyiz. Neden şanslı bir ülkeyiz? Çünkü dünyada baktığınız zaman doksan çeşit maden var. Fakat bunların yetmiş yedisi bizde. Maden çeşitliliği bakımından zengin bir ülkeyiz. Peki bu daha önce işlediğimiz hangi alanla ilgili? Normalde paralel ve meridyen olsa matematik konumu olacak. Fakat bu Türkiye'ye özgü bir şey. Türkiye'ye özgü olduğu için özel konum, yani göreceli konumla alakalı diyebiliriz. Atatürk maden bizim doğal kaynağımız olduğu için bunu önemsemiş ve kendi öz varlıklarımızı iyi bir şekilde kullanmamızı istemiş. Dışa bağımlı olmayalım diye. Bunun için bin dokuz yüz otuz beş yılında M T A, Maden Tetkik Araştırma Enstitüsü'nü oluşturmuş. Bunlar toprağın altındaki yeraltı kaynaklarını inceliyorlar ve bu noktada kaliteli olanları çıkartmak adına otuz beş yılından beri faaliyet gösteriyorlar. Çünkü maden fabrikaların ham maddesi. Örneğin bakır madeni toprağın altından çıkartıldıktan sonra en çok Artvin, Kastamonu'da bulunmakta. Çıkartıldıktan sonra farklı kaynaklarla kullanılıyor. Ama saf halinde en çok görmüş olduğunuz gibi tellerde görebiliyorsunuz. İkinci olarak madenlerden biz enerji de elde edebiliyoruz. Örneğin linyit madeni görmüş olduğunuz gibi bir çeşit kömür.
Taş kömürü gibi ondan bir tık daha az enerjiye sahip ama bunların yakılmasıyla beraber termik santral yapılıyor ve biz elektrik enerjisi elde ediyoruz. Demir madeni gerçekten toprağın altından çıkartıldıktan sonraki en çok Sivas, Divriği ve Malatya Hekimhan'da bulunmakta. İşletilmesi gerekiyor. Ya bunu işlet, işleyeceğiz ya da ham bir halde yurt dışına satacağız. Satış için ham olarak İskenderun Limanı çok fazla kullanılmakta. İşlemek için ise fabrikaya götürülmesi lazım ki burada maden olarak çok sert ve şekillenmesi zor bir maden olduğu için enerji değeri yüksek e, Zonguldak'ta bulunan taş kömürü madenine götürülür. Hemen yanında Karabük'te demir çelik fabrikası oluşturulmuştur. E, taş kömürü bu noktada demir şekillendirmek adına bizim ana enerji kaynağımız. Ülke ekonomisi için düşündüğünüzde ham olarak satılan bir ürün az kar getirirken işlenmiş ürün çok daha fazla para getirmekte. Gördüğünüz geleceğin yıldızı olan bor madeni, bor mineralleri, beyaz altın olarak adlandıranlar da var bunu. Bir enerji kaynağı ve Türkiye görmüş olduğunuz gibi birinci sırada bu anlamda. O kadar çok rezervi deposu var ki bir numara yüzde yetmiş iki ile en fazla bizim ülkemizde var. Ve gelecekte günümüzde nasıl petrolle alakalı böyle bir ön plandaysa, savaşlar oluyorsa belki bor bununla ilgili daha ön plana gelecek. Dünyada en büyük ticari potansiyele sahip bu noktada bor madeni. Birbirine komşu dört ilde bor var. Balıkesir, Bursa, Eskişehir ve Kütahya'da bulunmakta bor madeni. Hemen devamında o bölgede madenin çıkartıldığı ham maddenin yakınına da bununla ilgili bir işletme oluşturulmuş. Eti Madencilik bunu işletiyor, çıkartılan madeni. Peki nerelerde işliyor? Borcam, evlerde çok aktif kullandığımız cam sanayi bordan elde ediliyor. Seramik sektöründe kullanılıyor görmüş olduğunuz gibi. Uçak ve roket yakıtında en büyük zaten yıldızı parlayan nokta burası. Tarım sektöründe borla elde edilen gübrelerle daha iyi üretim yapılıyor. Sağlık alanında işte jel, ağrı kesici vesaire tarzında kullanılmış. Sabun, deterjan yapımında son yıllarda reklamlarda da Boron markasını görmüş bulunuyoruz. Otomobil sanayide de en son borla çalışan bir araba üretildi. Maliyeti iki yüz lira olan bir kilo borla on dokuz bin kilometre yol yaptığı gösteriliyor. Gördüğünüz gibi kullanım alanları epey fazla. Gelelim bunlarla ilgili çıkan örnek sorular neler? Doğal kaynaklarımızdan olan madenler iklim şartlarından etkilenmez. Geçmiş zamandan beri size anlattığım Yeraltı kaynağı tamamen Allah vergisidir düşüncesinde olacaksınız. Hiçbir şey onu etkilemez. Özellikle de iklim, yağan yağmur vesaire. Dolayısıyla doğru. Bulunan bir maden mutlaka işletilmeli. Maden ocağı açılmalıdır. İyi ama düşünelim. Acaba gerçekten tenörü yani saflık derecesi iyi mi? Rezervi yüksek mi? Ülkemiz maden bakımından şanssız bir ülke. Yani doksan çeşit madenin yetmiş yedisi bizde ise bence gayet şanslıyız. Yeraltı kaynakları ekonomimizin gelişmesine katkı sağlamaktadır. Evet, kesinlikle. Yeraltı kaynaklarımız ham olarak satılmaktadır. Şöyle ham satılan da var, açıkçası işletilerek satılan da var ama işletilerek satılanlar bize daha çok kar getirmekte. Bor minerallerinin yaklaşık dörtte üçü ülkemizdedir. Bir madenin işletilebilmesi için hangisine ihtiyaç yoktur? Fabrikasının olması, rezervinin yüksek olması, ulaşım olması, sermaye olması. Bunlar olduktan sonra zaten fabrika açılır. Borla ilgili verilenlerden hangisi yanlış? Gübre vardı. En çok Akdeniz bölgesinde ama Bursa, Balıkesir Akdeniz'de değil. Eti işliyor. Dünya rezervinin çoğu bizde. Cevap Bursa. Yeraltı kaynakları hangisine neden olmaz? İş imkanlarını ortaya çıkartır. Evet. Fabrikalara ham madde olur. Yeraltı sularını dengeler. Madenler sulara bir etki eder mi? İhraç edilerek ekonomiye katkı sağlar. Cevap Denizli. doksan çeşit madenin yetmiş yedisi Türkiye'deymiş. En çok ihraç ettiğimiz ürün madenler. Ülkemizin matematik konum açısından elverişlidir. Hava kirliliği yüksektir. Ülkemiz maden çeşit bakımından zengindir. Burada matematik değil özel konum olduğunu belirtmiştik. Hangisi Türkiye'nin bor madeni bakımından zengin olduğunun göstergesidir? Hemen bakalım. Bor madeni eğer ilk sıralardaysa bu noktada evet önemli. Yer kabuğu içinde yer alan ekonomik değeri yüksek olan doğal kaynağa maden denir. Ülkemizde bulunan madenlerin araştırılması için kurulan kurum M T A. Madenin toplam miktarına ne denir? Rezerv, depo, depo demiştik bunun için. Saflık derecesi, ayarı, tenör. Cam, seramik, deterjan, araç yakıtı yüzde yetmiş üç Türkiye'de olan bor madeni ya da bor minerali. Bir sonraki dersimizde turizmden bahsedeceğiz.